Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda çinekop tava tarifi hazırlayacağım. Tarif için 1 kilo çinekop balığı kullandım. Önce temizledim. Sizlere ufak bir nasıl temizlediğimi de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi ben baş kısmından içe doğru kırarak temizliyorum. Genelde solungaçlarından da temizleyenler var. Gördüğünüz gibi temizledikten sonra bıçakla içine açıyorum. Haftada bir balık yaparım. Birçok balık çeşidini haftada bir alır yaparım. Ve sizlere çinekop balığını göstermek istedim bugünkü tarifte. İyice yıkadım, temizledim. İçerisindeki siyah bölümler gitti ve sıra geldi pişirmeye. İyice suyunu süzdürdüğüm balığı bir poşet içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz bu şekilde kolaylık oluyor. Bu kısımda hiç uğraşmıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Üzerine şöyle bir salladıktan sonra tuzu dağıldı eşit her tarafına. Üzerine bir su bardağı mısır unu ekliyorum. Hem bu şekilde yaptığınızda daha az mısır unu kullanmış oluyorsunuz. Hem israf etmiyorsunuz. Unla ya da mısır unuyla yaptığınızda unla da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Söylediğim gibi daha az kullanırsınız. Gördüğünüz gibi her tarafını eşit buladım. Hepsini aynı anda mısır ununa bulamış oldum. Tek tek uğraşmadım. Tava içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Çinekop balığı yağlı bir balık. Gördüğünüz gibi kuyruk kısmı içe gelecek şekilde balığı tavaya diziyorum. Çinekop balığını deneyenler lezzetini bilir. Söylediğim gibi ben haftada bir hazırlıyorum birçok balık çeşidini. Sizlere de çinekop balığını bu hafta uygun buldum ve aldım. Genelde pahalı bir balıktır. Ve sizlere bir video hazırlayıp göstermek istedim. Tüm balığı tava içerisine aldım. Sıra geldi kızartmaya. Ocağın büyük bölümünde orta ateşte gördüğünüz gibi tavayı sağa sola çevirerek pişiriyorum. Tavayı sağa sola çevirmemdeki sebep her tarafın eşit pişmesi için. Balık biraz büyük bir balık. Gördüğünüz gibi bir tarafı pişip bir tarafı çiğ kalmasın diye, çıtır çıtır olsun diye sürekli elimle çevirerek pişiriyorum.
Alt tarafını pişirdim ve çevirip diğer tarafını da pişirip hazırlayacağım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi sizlere dilimin döndüğü kadar sunmaya çalıştım. Çıtır çıtır kıvamı, lezzeti yerinde bir tarif oldu umarım. Sizler de sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmiş hazırlarsınız. Gördüğünüz gibi hazırladığım balık şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Gördüğünüz gibi sizlere ufak da bir sunum yapmak istedim. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.